C H P P K K ile işbirliği yapmakla itham edilecekse tamam, programatik olarak bakacağız.
İtham etmiyoruz. Gerçek bu.
Bu da nasıl olur?
Evet.
Bu da Doğu Bey'in doksan bir yılında Halkın Emek Partisi'ne sunduğu öneride olduğu gibi gel benimle ittifak yap, Kürtler ayrı bir devlet kursun demektir.
Ya ben ittifak yap. Hayır, hayır, hayır.
Aa bak demiş. Bunu diyen sadece Doğu Perinçek.
Hayır, hayır. Bak şimdi bak onu onu da yanlış.
İttifak yaparsa Kürtler ayrı devlet kuracağım demiş.
Hayır, hayır, hayır.
Dediniz mi?
Yalan söylüyorsun.
Aa burada yazıyor.
Hayır, onu, onu yalan bunu ya, söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Yazı Fehmi Işıklar'a göndermişsiniz. Fehmi Işıklar'a gönderdiğiniz doksan bir yılındaki öneride Kürtler kendi kaderini tayin hakkına sahip olacak dediniz mi demediniz mi?
Ha? O Türkiye'nin birliği ve bütünlüğü için dedim.
Nasıl hem ayrılsınlar hem birlik olacak?
Hayır, ayrılsın yok orada. Tam tersine ayrılmaya karşı.
Kendi kaderini tayin hakkı nedir Doğu Bey?
Sen bir dakika.
Tam olarak ne demek istediniz?
Sen bilmiyorsun. Bilmediğin şeyleri konuşma.
Doğu Bey a- söylesin.
Boyuna bosuna bak. Bilmediğin şeyleri konuş.
Doğu Bey.
Bilmiyor.
Bakın. Tam olarak ne demek istediniz?
Cahil bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor.
Ee, şey yapmayın.
Kendi kaderini... Ha yok öyle bir şey.
İtham etmeden. Buyurun.
Yok öyle bir şey.
Tamam, doğrusunu söyleyin, buyurun.
Kendi, doğrusunu söylüyorum. Kendi kaderini tayin etsin demek ayrılsın demek değildir. Bu literatürü iyi bilelim. Kendi kaderini tayin etmek birlik yönünde olur. Biz
Federasyon.
federasyon yanlış bir şey ama o da birliği sağlamak için. Yani Amerika sana bak bakın ben bin dokuz yüz doksan otuz yıl geçmiş. otuz yıl önce biz yanlış yaptık. AK Parti de o yanlışı yaptı.
Tamam da yanlışı niye hararetle savunuyorsunuz şu an?
Hararetle savunmuyorum.
Ama izin verin, ben size onu savunuyorsunuz demediniz ki bugün.
Hayır savunmuyorum. Hayır savunmuyorum.
İzin verin ama konuşturmuyorsunuz.
otuz yıl önce aynı şeyi düşü,
Savunmuyorum.
Bakın az önce beni,
aynı şeyi düşünmemiş
Savunmuyorum.
az önce
olabilirsiniz.
Savunmuyor.
Doğu Bey, az
Savun
Tamam.
önce beni,
Bilmiyor. Bilmediği şeyleri konuşuyor.
Do- Doğu Bey, Doğu Bey tamam siz söylediniz.
Doğu Bey,
Ne tamamı canım? Hangi tamam?
Hayır, şöyle, şöyle bir şey var.
Hangi tamam?
Şöyle bir şey var.
Hangi tamam?
İsmail İsmail Saymaz. Doğu Perinçek otuz yıl
Ge- geçireceksiniz böyle provokatörleri.